Tarafından
Dönecek koltuklara oturup süspansiyonlu yerlerden nasıl hareket ettiğini, bir de karşıdaki koltukları süspansiyon.
Anladım anladım ya.
İlk ihaleyi aldığımız zaman ondan sonra biz bu işlere başladık. Yani daha önceden bu işlerle alakalı
Bu ne yapalım biraz? Çünkü o zaman bu daha sağlam.
şekilde betonarme yapıyoruz mesela. Düz ayak fabrika gibi.
O zaman daha çok, yani bu şeydir yani, çok sağlam bir malzemedir.
Bir şey olmaz.
Pahalı.
Her şey kontrollü oluyor diyor.
O kontrol şey, arkalıklarda falan kullanılanlar.
Çok güçlü oluyor. Küçük tahta parçaları satılıyor.
Yamuk var. Bunu araba belirteceğiz de bu yamuk. Versene de.
Girdap tüneli, yeşil ekran teknolojisi, şu e, G U M'in içindeki bizim ürettiğimiz denek, bastıkları zaman atlar koşuyor, şurada deneyimleyebiliriz. Ve şu şeylerin aşağıdaki halleri, profil, sonra e, kontraplakları kaplanıp sonra artistik boya bu şekilde gönderiyoruz. E, uzay havacılık eğitim merkezi bizimki gibi bir bölüm var Üsküdar şeyde, e, bilim merkezinde.
Yüksek teknolojiyi e, tüm ülke satına yaymasının ana göstergelerinden bir tanesi olan ve Bursa'da da önceki yıllarda start almış olan bilim teknoloji merkezlerinin e, deney düzeneklerinin üretildiği atölyemize geldik. Önce şunu ifade edeyim ki Bursa Bilim Teknoloji Merkezi yüz adet deney düzeneği alınarak ve tamamı yurt dışından alınarak başlanılmış bir süreç. Ben öncelikle sebep olanlara çok teşekkür ediyorum. Ee, ve ülkemizdeki tüm bilim teknoloji merkezleri yurt dışı destekli olarak yapılıyordu. Fakat Sayın Cumhurbaşkanımızın yerlilik ve millilik vurgusunu özellikle çok e, dillendirmesinden sonra biz iki bin on sekiz yılından itibaren Kültür A Ş bünyesinde yaptığımız e, yönetim değişikliğiyle birlikte bunu kendi bünyemizde yapmaya başladık ve bu yıl itibariyle de Bursa Bilim ve Teknoloji Merkezi'ndeki yerli ürün sayısı şu an yüzde kırklara ulaştı. Biz bunu inşallah çok daha fazlaya çıkaracağız. Tabii ilk yerli sergi üretimi olarak Müslüman bilim adamlarının icatlarını anlatan Altın Çağ'da Bilim Sergisi'ni üreterek Düzce, Trabzon başta olmak üzere e, Mersin ve farklı sekiz şehrimizde de e, bunların e, bu çalışmalara bizler imza attık. Sergimizi şu anda Antalya Bilim Merkezi'ne e, kuruyoruz. iki bin on yedi itibariyle de ürettiğimiz deney düzeneklerini kendi bilim merkezimizde sergilemek dışında diğer bilim merkezlerine TÜBİTAK aracılığıyla satışını gerçekleştirmiş bulunmaktayız. E, TÜBİTAK'ın gençlik merkezlerindeki deney yap atölyelerinin on ikinin kuruluşunu gerçekleştirdik. Yani otuz ilden on ikisinin kuruluşunu biz gerçekleştirdik. Ayrıca Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde bulunan bilim atölyesinde aynı şekilde e, kurulumunu bizler sağladık. E, farklı şehirlerle alakalı da görüşmelerimiz var ve her geçen günde ivmesi artıyor bu merkezin. Türkiye'de önümüzdeki bir yıl içinde iki yüz deney düzeninin yüzde sekseni yerli olarak Kültür A Ş tarafından inşallah bizler üretmiş olacağız. Amacımız iki bin yirmi iki yılında ürettiğimiz ürünleri yurt dışına satmak ve iki bin yirmi üç yılına kadar da dünyadaki ilk beş üretici arasına girmek ki bu çok iddialı bir hedef. Ben diğer taraftan Teknofest'le alakalı da bazı bilgiler vermek istiyorum. Ee, tabii biz Teknofest'e ev sahipliği yapmak istiyorduk aslında iki bin yirmide. Ee, fakat bu gerçekleşmedi. Ee, bildiğiniz gibi İstanbul'la Bursa'nın çok yakın olmasından dolayı, Anadolu'da açılma isteğinden dolayı, bir yıl İstanbul'da, bir yıl Anadolu'da olma isteğinden dolayı iki bin yirmi yılında Gaziantep'te gerçekleştirdi. Yine Gaziantep'te bizim sevdiğimiz, gurur duyduğumuz, ülkemizin yüz akı olan şehirlerinden bir tanesi. E, tabii bu noktadaki isteğimizi, arzumuzu da oradaki herkes biliyor ve bu manada da bir ön anlaşma, görüşme de yaptık. İnşallah iki bin yirmi bir İstanbul'dan sonra iki bin yirmi ikide Teknofest'in Bursa'da gerçekleşmesiyle alakalı gerekli hamleleri de yaptığımızı ben özellikle ifade etmek istiyorum. Ayrıca Diğer taraftan Teknofest'ten önce başlayan ve ilk bilim ve teknoloji etkinliği Science Expo'yu da bu yıl pandemiden dolayı yapamadık. Ama inşallah önümüzdeki yıl yirmi üç yirmi altı Mayıs iki bin yirmi bir tarihlerinde gerçekleştirmiş olacağız. Ben inanıyorum ve ümit ediyorum ki iki bin yirmideki yirmi ikideki Teknofest'le beraber de ayrıca bilim teknoloji merkezleri için ürettiğimiz, e, buradaki ürünlerin aktivitesinin artmasıyla beraber de bu noktada Bursa olarak ayrıcalığımızı, farklılığımızı ortaya koymuş olacağız. Ben bu vesileyle tüm ekip arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Kültür A Ş, e, yaklaşık iki yıllık süreçte bu ve benzeri aktivitelerden dolayı da yirmi beş milyonluk bir, e, işlem hacmine de ulaştı. Onu da burada ifade etmek istiyorum.
Başkanım buradayız.